Operatör Doktor Mahmut Akyıldız. Bugün sizlere ani ölümler konusunda bilgi vermeye çalışacağım. Hepimizin herhangi bir yakını yolda yürürken, otururken, uyurken öldüğünü duyarız, görürüz ve hiçbir şey olmayan bir insanı ani bir şekilde kaybettiğimiz olmuştur. Ani ölüm nedir? Ani ölümler günümüzde, ülkemizde ve dünyada ne kadar sıklıkla görülmekte ve bunun için neler yapmalıyız konusunda sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Ani ölüm, daha önceden bilinen hiçbir şikayeti olmayan bir insanın şikayetlerin başlamasıyla birlikte bir saat içinde kaybetmemize ani ölüm diyoruz. Hepimiz görürüz. E, ani ölümler aslında çok e, sık karşılaşılan bir durum. Ama ancak top sahalarında bilinen bir ünlü futbolcu veya bilinen ünlü bir kişi öldüğü zaman basın, yayın, televizyonlarla gündemimize gelir. Oysa ki her gün on kişiden bir kişi ani ölüm şeklinde kaybedilmekte. Ülkemizde yaklaşık olarak her yıl altmış yetmiş bin insan ani ölüm şeklinde kaybedilmekte. Birleşik Devletleri'nde bu sayı dört yüz beş yüz bin, dünyada ise her yıl üç dört milyon insan ani şekilde hiçbir şikayeti olmadan dünyadan göçüp gitmekte. Ani ölümler neden kaynaklanır? yüzde seksen ani ölümlerin altında e, kalp kökenli nedenler yatmaktadır. Eğer koroner kalp hastalığı risk faktörleri taşıyorsanız, hiçbir şikayetiniz yoksa, bilinen hiçbir hastalığınız, hiçbir belirti olmasa bile ani ölüm şeklinde e, ani ölümle karşılaşabiliriz. Bunun için e, risk profilindeki insanları daha önceden e, iyice belirlemek ve buna göre önlem almamız gerekiyor. E, kalp kökenli ani ölümler dışında yine e, ani ölüm nedeni büyük damarların e, yırtılmalarına bağlı olabilir. Akciğer embolilerine pıhtı atmasına bağlı olabilir. E, beyin kanamalarına bağlı olabilir. Ama e, en büyük e, nedeni kalp kökenli hastalıklar oluştuğuna göre bunlara bir göz atmamız gerekiyor. E, kalp kökenli ani ölümlerin büyük bir bölümünde koroner kalp hastalığı oluşturmakta. Koroner kalp hastalığı kalbi besleyen damarların herhangi bir şekilde aniden tıkanması sonucu ortaya çıkan durumdur. Bu durumda üç şekilde ortaya çıkabilir. Koroner kalp hastalığı herhangi bir nedenle tıkandığı zaman ya hasta ani ölüm şeklinde kaybedilir ya da kalp krizi şeklinde ortaya çıkabilir ya da bu klinik belirti verir. Klinik belirtiler nelerdir? Yol yürürken, merdiven çıkarken zorlanma, göğüste ağrı, baskı, sıkışma şeklinde olabilir. Bu istirahatta geçip yürümekle meydana geliyorsa, özellikle de soğuk havalarda ve tok karnına oluşuyorsa muhakkak bir kardiyoloğa giderek gerekli önlemleri almalısınız.
Özellikle yine de kırk yaşından sonra risk profili dediğimiz majör risk faktörlerinden yüksek tansiyonunuz varsa, şeker hastalığınız varsa, sigara içiyorsanız, kolesterolünüz yüksekse, yine ailede birinci derecede yakınlarınızda koroner kalp hastalığı varsa, örneğin amca, dayı, teyze gibi yakınlarınızda koroner kalp hastalığı var, anjiyo olmuş, balon olmuş, stent gibi herhangi bir işlem yapılmışsa sizin de muhakkak bir check-up yaptırmanızda fayda görmekteyim. Özellikle biraz önce saydığım risk faktörlerinden bir veya birkaçı olan beylerin kırk yaşından sonra, bayanların elli yaşından sonra çok basit bir eforlu E K G, bir kalp ekosu yaptırarak önemli bilgiler elde edebilirler ve bir kan sayımı yapılarak kolesterol profilinizi görebilirsiniz. Bildiğiniz gibi koroner kalp hastalığı erkeklerde kırk beş yaşından sonra, bayanlarda da elli beş yaşından sonra daha sık görülmekte ve hiçbir belirti vermeden koroner kalp hastalığı olan insanların ilk belirtisi yüzde elli ani ölüm şeklinde olmaktadır. Onun için hiçbir şeyiniz olmadan, hiçbir şikayetiniz olmasa bile kendimizi, çevremize, annemize, babamıza, yakınlarımıza koroner kalp hastalığı olup olmadığını ve bizim bu risk profilinde nerede olduğumuzu görmemiz açısından kendimize dönüp bakmamız ve aile kardiyoloğumuzla görüşmemizde fayda olduğunu düşünüyorum. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.